Şu anda sessiz sedasız bir vergi bastırdılar. Ben sebze meyve vergisi diyorum buna. Sağlıklı yemek yememe vergisi diyorum. Sağlıklı yemek yemeyin vergisi diyorum. Nedir bu? İngilizler bakkal vergisi diyorlar şu anda Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Daha doğrusu yeşil sebzelere, bibere, domatese, salatalığa, ne bileyim sebzeye, mebzeye, o tür şeylere vergi koydular. İlk defa. Bu ortalama Tesco fiyatlarına göre diyorlar. Yıllık kişi başına 56 pound bir ekstra vergi demelerine rağmen bunun 100 pound'dan aşağı olmayacağını bilin. Diyecek laf var mı bilmiyorum. Yani resmen hükümet sağlıklı yemek yemeyin, sağlıklı ürünler yemeyin demeye başladı. Bu neyi getirecek? Bakın, verginin dışında bir şey görmek gerekiyor. Şimdi domates üreten, sebze üreten kişiler bu sefer genleriyle oynanmış ürünler üretmek için uğraşacaklar. Niye? Şimdi domatesi ya da biberi aldınız. Yani bugünün bunun mümkünatı olduğunu biliyoruz. 6 gün, 8 gün, 10 gün dayanabilen biber üretilebiliyor. Ama 15 gün, 20 günü de var. Bu sefer artık üretici de doğal olarak, yani bu vergilerden dolayı, daha doğrusu satıcı böyle isteyecek. Çünkü ürünün çöpe gitmesini istemeyecek. Vergi var işin içinde. Bana diyecek 15 gün dayanan ürün verin. 5 gün dayanan değil. Çiftçi de mecburen bu tür ürünlere gidecek. Sağlık sektörü paraya para demeyecek. Biz cebimizdeki paradan olacağız. Büyük ihtimalle de uzun bir süre sonra sağlığımızla da oynanmış olacak. Her şeyin bir faturası vardır deriz ya. Burada da başka bir türlü bir fatura geliyor. Zam gelmesi başka, sağlığınızın gitmesi başka, sağlığınızdan dolayı ilaç parası ödemeniz başka. Hani bize sadece olayın tek yüzünü gösteriyorlar. Ne diyorlar? Şu anda bakkal vergisi geldi. Sessiz sedasız geçirdiler ha. Öyle gürültü falan yok ama gürültü kopuyor yavaş yavaş. İngiltere, yani ben 1996'dan beri buradayım. İlk defa bu kadar büyük sessiz sedasız depremler yaşıyor ve insanlar tepki veriyorlar. Bu şaşırtılacak bir şey. Beklenmeyen bir şey bu İngiltere'de. Labour Party böyle bir şeylere neden de cesaret edebiliyor, nasıl cesaret edebiliyor bilmiyorum ama görüntü o ki sizin cebinizden paranın fazla çıkmasının dışında <sighs> Sağlık sektöründekiler bu yıl başını güzel geçirecekler çünkü önümüzdeki yıllardan itibaren yani gübre fiyatlarından para kazanacaklar. Gübreden sonra da ilaçlardan para kazanmaya başlayacaklar. Daha çok başlayacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Bu arada ne yiyeceğiz, ne içeceğiz diye düşününce de et yeseniz hormonlu, sebze yeseniz hormonlu, hazır yemek yeseniz onlara hiç de ne yiyeceğiz abi? Hap, su mu? Su da yani onda da ayrı bir dert var. <laughs> Yani ona hiç girmeyelim. Su bile yani çok büyük sorun artık. Soluduğumuz hava bile yani özellikle mesela Londra'da doğan bir çocuğun sadece havadan dolayı aldığı plastik, vücuduna almış olduğu plastiğin miktarı göz korkutucu. İstanbul'u ya da Dubai'yi, Dubai demişim, Delhi, Meli falan saymıyorum. Oraları daha manyak. Peki ne yapacağız abi? Yani sağlığımız, para bir şekilde kazanırsınız. Ama sağlık gidiyor. Buna nasıl bir çare bulacağız? Çünkü iktidardakilerle ben görmüyorum yani. Siz görebiliyor musunuz?